Oğlum hem okuyordu hem de fotoğraf, gelin fotoğraf işi yapıyordu. Çekimleri bittikten sonra ofisinden haftada bir defa halı saha maçları vardı bunların. Çekim bittikten sonra halı sahaya giderken Küçükçekmece Bağlar Caddesi'nde orada bu olaydan bir hafta önce bir olay olmuş. Bu çetelerin uyuşturucu çetesi bunlar. Bir hesaplaşma olayı olmuş. O gün çocuk oradan geçerken aynı kişiler orada bir katliam için gitmiş. Hepsi maskeli. Konuşacak çok şey var. İçim içime sığmıyor. Her geçen gün çocuğumuzu özlüyoruz. Huzurumuz kalmadı. Hiçbir şeye hevesim kalmadı. Bunun hesabını versinler bana. Benim oğlum şahısların tarafından bu ateş edecek kişilere doğru aracıyla geliyor. Bunların yanından geçiyor. Yani tam gidecekken bunlar camlardan kafalarını çıkarıp geriye doğru benim oğluma doğru aracına üç el ateş ediyorlar. Birisi arabaya geliyordu, oğlumu canından ediyor. Buna savcı olası kast diyor. Ben bunu asla kabul etmiyorum.
Evet. Ben Yaren, Muhammet'in süt kardeşiyim. Öncelikle olay gününe gelirsek benim akşam haberim oldu. Saat 11-11.30 civarında Muhammed'i vurmuşlar. O an tabii bir insanın sevdiğinin vurulma haberini almak kolay değil. Çöktüm yere, bir yandan teyzem yatıyor evde. Ona nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Çünkü böyle bir haber nasıl verilebilir ki evladın vurulmuş diye. Gittik hastaneye. 3 gün bekledik Muhammet'in kalkmasını. Maalesef orada yaşam sonlandı. Muhammet nasıl bir insandı? 3 ay var benim aramda Muhammed'le. Ben aynı okullara gittim. Aynı evde büyüdük neredeyse. Çok zor. Bir sevdiğinizin yerine koyun. Bir insan nasıl sevilirse o derece seviyordum. Aynı işte çalışıyoruz Muhammed'le. Muhammed motor almıştı son zamanlarda. O zamanlarda benim kaskım yoktu. Yolda gidiyoruz. 10 dakika bir bana şey soruyor. Üşüdün mü? Durayım mı? Hani bir insan bu kadar iyi olabilir mi? Siz giden bir insan da arkasındakini düşünür mü? Muhammed öyle bir insandı. Hayatım boyunca bana çok güzel kardeşlik yaptı. Ben de ona yaptığıma inanıyorum. Onu çok seviyorum.
<laughs>
Heh.